Esenlikler Savaşın Tanrıları serisinde bugün menüde Heinz Guderian var. Heinz Guderian'ın kim olduğunu detaylandırmaya pek gerek yok çünkü 2. Dünya Savaşı meraklıları olarak hepinizin yakından tanıdığını gayet iyi biliyorum ki zaten 2. Dünya Savaşı meraklısı olmasanız bile tanklara birazcık ilginiz olsa Heinz Guderian'ı yine de tanımanız muhtemel çünkü kendisi modern tank taktiklerinin babasıdır. Peki Guderian'ın kendi döneminde Patton, Erwin Rommel veya Zhukov gibi zırhlı tümenleri yönetmekte usta olan birçok general olmasına rağmen neden Guderian'a tankların babası diyorlar? Çünkü kendisi tüm bu saydığım isimlerden farklı olarak mühendis olmamasına rağmen doğrudan yeni tank geliştirme konusunda özellikle Panzer 4'lerden bahsediyorum, ciddi katkılarda bulunmuştur. Ayrıca Guderian'ın kurmay heyetindeki başka lakapları da bu özelliğiyle ilişkilidir. Onun Schneller Heinz yani Hızlı Heinz veya Kasırga Heinz gibi lakapları da mevcuttur. Konuya giriş yapmadan önce her zaman olduğu gibi kullandığım kaynak kitapları size göstereceğim. Bir Achtung Panzer kitabı. Bu kitabı ben askerdeyken okuyup bitirmiştim ki askerde okuduğum için cidden şanslıydım. Eğitim çavuşlarımız gerçekten savaş görmüş profesyonel askerler olduğu için onlara kitap üzerinden doğrudan sorular sorabiliyordum ve işin ilginç yanı Guderian'ın 1937'de yazdığı bu kitap birçok yönüyle özellikle baskın harekatının taktiksel anlamda nasıl uygulanması gerektiği kısımları bakımından günümüzde hala geçerliliğini koruyordu. Bu kitabı başka birçok yayın evi de bastı biliyorum fakat Kronik'in baskısındaki çeviri bana çok daha akıcı geldi. İki yine Osprey'in Büyük Komutanlar serisinden Heinz Guderian kitabı. Üçüncü kitap ise Bir Askerin Anıları. Bununla paralel olarak Erich von Manstein'ın da Kaybedilen Zaferler kitabını okursanız İkinci Dünya Savaşı'nın stratejik ve taktiksel kısmı hakkında çok daha detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Ve yine her zaman olduğu gibi Dikkat Tank ve Osprey'in Heinz Guderian kitabını siz yeter ki okuyun diye bu videoya like atıp yorum yapan 3 kişiye çekilişle vereceğiz. Kronik kitaba teşekkürler. Hadi başlayalım. Heinz Guderian 17 Haziran 1888 tarihinde Vistula Nehri kıyısındaki Doğu Prusya kenti Kulm'da dünyaya geldi. Guderian'ın hem anne tarafı hem de baba tarafı toprak sahibi Prusyalı asker kökenli ailelerdi. Guderian doğduğunda babası Alman ordusunda teğmen rütbesindeydi. Atalarının yolundan giden Heinz, Ağustos 1914'te Batı cephesinde görevlendirildi. Verdun'da savaştı. Bu sayede Siper Savaşı'nı yakından tecrübe etti. 15 Kasım 1915'te yüzbaşı olan Heinz, savaş bittiğinde üstün kurmay yetenekleri sayesinde 100.000 kişiyle sınırlandırılan Reichswehr ordusuna atanan 4000 subaydan biriydi. Barış zamanı Guderian 16 Ocak 1920'de 10. Avcı Taburu'nun 3. bölüğüne atandı. Bu birlikle 1920-1921 yılları arasında Almanya'nın merkezinde ve batısında gerçekleşen protesto ve ayaklanmaları bastırma görevini sevk ve idare etti. Fakat Heinz Guderian'ın askeri kariyerindeki kırılma noktası 1922'de Berlin'deki Motorlu Ulaştırma Birlikleri Dairesi'ne atandığında başladı. İlk başlarda o da diğer subaylar gibi tank ve motorize birlikler konusunda oldukça yetersizdi. Fakat muharebe ve istihbarat konusunda 1. Dünya Savaşı'ndan dolayı tecrübeliydi ve Siper Savaşı'nın açmazlarını, ordulara yarattığı sıkıntıları Verdun'da yerinde gözlemlemişti. 1933'te Hitler iktidara geldi ve çok geçmeden 1935'te yeniden silahlanma seferberliği başladı. Bunun üzerine Guderian bir süre Ulaştırma Birlikleri ve Ordu Motorizasyonu Müfettişliği ve Ulaştırma Birliklerinin Kurmay Başkanlığı gibi görevler yaptıktan sonra albay olup 2. Panzer Tümeni Komutanlığı'na atandı. 1 Ağustos 1936'da Tuğgeneral, ardından bir yıl bile geçmeden Tümgeneral oldu. Guderian'ın bu şekilde rütbe atlaması ve diğer subayların Rütbe artışıyla beraber birlik teşkillerindeki düzenlemeler göz önüne alındığında Alman ordusunun kısa sürede büyüme patlaması yaşadığı gayet anlaşılabilir bir durum. Peki Guderian ne ara tanklar konusunda bu kadar bilgi sahibi oldu? Ve 1. Dünya Savaşı'nda Patton'dan farklı olarak hiç tank birliği yönetmiş olmamasına rağmen nasıl hem taktik hem de stratejik anlamda Achtung Panzer kitabıyla tankların kullanımını analiz etti? Hadi açıklayalım. Öncelikle Achtung Panzer dünyada ve Almanya'da yazılan ilk kapsamlı zırhlı motorize birlik incelemesi değildi. 1923 ve 1904 yıllarında halihazırda iki kitap zaten Almanya'da yayınlanmıştı. Hatta birçok kurmay tarafından irili ufaklı onlarca askeri makale de yayınlanmıştı. Fakat Guderian'ın farkı çoğu 1. Dünya Savaşı'nda olmak üzere birçok muharebede ne olduğunu, neden başarısız olunduğu ve aslında nasıl başarılı olunabileceği üzerine detaylı açıklamalar yazması. Bu analizleri yaparken de Prusya askeri doktrinindeki şok, hız ve baskın gibi öne çıkan özellikleri dikkate alıp tankların buna göre kullanımının daha faydalı olabileceğini pratikten anlatmasıydı. Yani adam bu kitabında her şeyi resmetmiş, sorun tespiti yapmış, ardından da çözümü anlatmış. Ayrıca bu kitabın içerisinde sadece tank üzerine yazmamış, ihtiyat kuvvetlerinin, topçunun, piyadenin eş zamanlı, koordineli olarak nasıl kullanılması gerektiğini ve bir ordunun stratejik olarak Blitzkrieg'e nasıl hazırlanması gerektiğini de yazmış. Bakın burası çok önemli çünkü günümüzde herkes Blitzkrieg'i aslında taktiksel olarak anlatıyor fakat stratejik olarak bir ordunun baskın yaparak seri yarma harekatlarına nasıl hazırlanması gerektiğini maalesef YouTube Türkiye'de anlatmıyor. İşte Guderian'ı farklı yapan şey bu. Adam bunu da anlatmış kendi döneminde. Hatta Guderian genelde tanklar üzerine yazmasına rağmen günümüzde Siper Savaşı'nın çerçevesini ele alan birçok tarihi makalenin yararlandığı kaynaklar Guderian'ın kitapları. Ayrıca adamın kalemi de cidden iyi. Peki Guderian'a göre tanklar neden gerekliydi? Nasıl kullanılmalıydı? Bu tanklar ne işe yarardı? Şimdi siper savaşları söz konusu olduğundaki bu durum Batı cephesinde yeni bir şey yok kitabında da çoğu kez vurgulanır. Askeri yoran şey savaşmak değil beklemektir. Siperde geçen onlarca ay ne kadar iyi ikmal yapılırsa yapılsın savaş uzadığı için psikolojik yorgunluğa, salgın hastalıklara, dolayısıyla muharebe dışı zayiata da sebep olmaktadır. Ayrıca siperin içinde geçen yıllar içerisinde milyonlarca askeri ikmal etmek ekonomiye de korkunç bir yük bindirir. Peki siper savaşları neden iki tarafı da kitlemiştir? Cevabı çok basit: gelişen toplar ve makineli tüfek. Cephe hattı boyunca yapılan piyade saldırısına karşı savunan taraf makineli tüfeklerle çapraz ateşe başlayıp eş zamanlı olarak topla açık alandaki piyadeyi vurmaya başladığında bu saldırı haliyle başarısız olmaktadır. Ayrıca saldıran taraf karşı siperi ele geçirse bile korkunç bir zayiat vermekte ve Pirus zaferi kazanmaktadır. Ki piyade hadi yarma harekatı yapmaya kalktı diyelim. Bu defa da topçu geride kalıp bu hıza uyum sağlayamadığı için menzil dışında kalacak, ateş etmeye kalksa karşı tarafı değil muhtemelen kendi piyadesini vuracaktır. Yani senin piyaden cephe hattının gerisine geçtiğinde Birinci Dünya Savaşı'ndaki o ağır topların gerçekten işlevsiz kalıyor. Hem menzili yetmiyor hem de işte kendi piyadeni vurabiliyorsun. Top mermisi geriye düştüğü için. Ki Birinci Dünya Savaşı'nda cidden manyak manyak hayvan gibi devasa toplar yaptılar. Yani bir de bunları taşıması da çok zor.
Bu noktada her iki tarafta saldırmadan önce yoğun topçu ateşine başvurup karşı tarafın siperlerini zayıflatmayı denemiştir. Fakat bu sonuç vermek şöyle dursun. Guderian'a göre saldırının yapılacağı ana siklet merkezini de düşmana fark ettirmiş. Saldırı öncesi yapılan yoğun topçu ateşi düşmanın saldırıyı nereye yoğunlaştıracağını karşı tarafa direkt ele vermiştir. Ardından zehirli gaz denenmiş fakat rüzgarın hafif ters esmesi gittikçe yaklaşan, hatta yer yer 4-5 metreye düşen siper yakınlıkları yüzünden kendi askerinin de etkilenmesine sebep olmuştur. Bu yüzden siperdeki güçlü ve çakılı savunmayı geçebilecek yeni bir mobilize savaş aracına ihtiyaç doğmuştur. Fakat burada asıl olan bu savaş aracının nasıl kullanılması gerektiğidir. Guderian'a göre tanklar Fransız ve İngiliz tarzı piyadeye destek için dağınık şekilde dağıtılmamalı. Bu şekilde kullanıldığında tanklar etkisiz kalmaktadır. Yani söz konusu piyadenin dalga saldırısı olduğunda araya serpiştirilmiş tanklar ya düşman topçusunun ya da güçlü patlayıcılar taşıyan piyadelerin açık hedefi olmaktadır. Dağınıklığın tam aksine saldırının siklet merkezini oluşturmak için tanklar bir arada tutulmalıdır. Ayrıca tankların hızı da önemlidir. Çünkü baskın etkisi hız olmadan sağlanamaz. Bu açıdan Guderian ağır değil, orta ve hafif tankları daha mantıklı bulmaktaydı. Zaten Tiger tankları yüzünden Doğu cephesinde Hitler ile bayağı bir kavga etmiştir. Guderian'a göre eğer baskın etkisi olmazsa düşman hızlıca kapanan gedikleri ihtiyatlar ile kapatabilir veya kesilmesi muhtemel ikmal yollarını alternatif rotalar ile değiştirebilir. Ama baskın etkisi olursa ve bu baskını bir arada bulunan binlerce tankla yaparsan bir kez ön cepheyi yardığın anda ihtiyat kuvvetleri gelmeden cephe ardına sarkabilirsin. Düşmanın yeni savunma noktaları oluşturmasını hız ile engellersin. Peki tankları bir araya getirdik. Şimdi bunları nasıl destekleyeceğiz? Öncelikle tankların saldıracağı noktayı saldırıdan hemen önce ağır toplarıyla baskı altına almak sakıncalıdır. Planı belli edersin. Onun yerine cephe genelinde topçu ateşi başlatmak siklet noktasını perdelemek için daha akıllıca olacaktır. İkincisi, piyadeyi tankların önünden veya tanklar ile birlikte göndermek yine sakıncalıdır. Çünkü tanklar kendi piyadeni ezebilir. Piyade tankın hemen arkasından girmelidir. Böylelikle tank makineli tüfek atışlarına karşı piyadeye kalkan olacak. Tankın hızla delip geçtiği iyi tahkim edilmiş çakılı savunma noktaları piyade tarafından tankın arkasından temizlenmelidir. 3. Tüm bunlar olurken sahra topçu birimleri daha ileriyi vurabilecek menzile ulaşmak için piyadenin koruması altında hızla ilerlemelidir ki bunun için de yine kamyonlara ihtiyaç var. 4. Tankların arkasında sadece piyadenin ve topçunun ilerlemesi yetmez. Hızlı ikmal için kamyonlar, atlar, eşekler hazır tutulmalıdır. Piyade gittikten sonra sıra onlardadır. Tüm bunlara ek olarak gelişen uçak teknolojisiyle beraber de Blitzkrieg'in son hali ortaya çıkmıştır. Hava üstünlüğü sağlandığı takdirde özellikle Stukalar tanklar harekete geçmeden hemen önce düşman savunma noktalarını yoğun bombardıman altına almalı, cephe gerisindeki ikmal noktalarına saldırı yapmaya başlamalıdır. Hatta yer yer yoğun Stuka saldırıları topçuyla eş zamanlı olarak saldırı noktasını perdelemek için de kullanılmıştır. Ayrıca Guderian genelde düşmanın en zayıf olduğu değil, en güçlü tahkim ettiği noktaları ezip geçmeyi daha doğru bulur. Çünkü güçlü noktalara henüz saldırı kuvveti en taze halindeyken, ikmali zirvedeyken baskın etkisi yaratan saldırılar yapılırsa ezilme ihtimali artar. Güçlü noktalar kısa sürede ezilirse de bu cephenin geri kalanında şok etkisi ve psikolojik çöküş yaratır. Tüm bu anlattıklarımın kilit noktası tanklardı. Peki Bu tanklar nasıl olmalıydı? Guderian'ın ideal tank dizaynı 3 temel unsurun dengesine dayanıyordu. Hareket kabiliyeti yani hız, ateş gücü ve zırh. Ancak bu üçlü arasında onun için en vazgeçilmez olanı hareket kabiliyeti. Onun meşhur sözü bu felsefeyi özetler. Panzer'in motoru topu kadar önemli bir silahtır. Fakat tüm bunlara ek olarak Guderian bir şeyin daha tanklara eklenmesini ısrarla istedi. O da iletişim yani telsiz. Bir arada bulunan tankların birlikte hareket edip her noktadaki düşman temasını rapor edip birbirlerini uyarmaları ve Aufkreis taktik metoduna göre pozisyon alabilmeleri iletişimin gücüne bağlıydı. Fransız, İngiliz ve Rus tankları savaşın başından telsizden yoksundu ya da sadece komutan tanklarında telsiz bulunuyordu. Hatta T-34'lerin ilk versiyonunda kalorifer falan bile yoktu yani götün donuyordu tankın içinde. Bu da toplu hareket eden Alman tanklarına karşı teker teker veya gruplar halinde kek gibi avlanmalarına ve baskın yapan Alman panzerleri karşısında cephe gerisine uyarı yapamamalarına sebep oldu. Peki Guderian'ın favori tankı hangisiydi? Savaşın başlangıcında özellikle Panzer 3'lere çok güveniyordu. Ki Panzer 3'ler Guderian'ın isteklerinin vücut bulmuş hali gibiydi. Panzer 3'ler süratli tank avcılarıydı ve Fransız ağır tanklarını duman etmişti. Fakat savaş ilerledikçe Rus ağır ve orta tankları ile karşılaşılınca Guderian Panzer 4'lerin geliştirilmesini istedi. İlk etapta piyadeye destek için ortaya çıkan Panzer 4'ler daha geniş taretli, geniş şasisi dolayısıyla güçlü motoru ve daha kalın zırhı sayesinde Panzer 3'lerden çok daha gelişmiş topları taşıma kabiliyetine sahipti ve Panzer 3'lerden daha ağır olmasına rağmen hala daha hız, ateş gücü ve zırh dengesini koruyordu. Ve Panzer 4'ler gayet ekonomikti. Sık sık bozulmazdı fakat bozulunca kolay tamir edilebilirdi. Ayrıca 1936 yılından beri üretildiği için yedek parçası da boldu. Fakat Tiger'lar zırh, ateş gücü ve sürat dengesi açısından dengesizdi. Zırh ve ateş gücü çok yüksekti ama sürati yetersizdi ve motoru yüzünden sık sık mal alması gerekmekteydi. Abi de çok fazla bozuluyordu. İşte tüm bu sebeplerden dolayı Guderian Tiger'ları sevmedi. Onlara mecbur kaldı diyelim. Bu daha doğru olur. Ama artık dönelim Heinz Guderian'ın askeri kariyerine. Alman ordusunun Polonya'ya saldırı hazırlıkları başladığında Guderian'a sadece bir panzer tümeni ve iki piyade tümeni verilmişti. Danzig'in hemen önüne yani kuzeye konuşlandırılan Guderian'ın haliyle önünde sınırlı sayıda hedef bulunuyordu. Çünkü Doğu Prusya'ya bağlanan Danzig koridoru oldukça dardı. Seferin henüz erken safhalarında tıpkı diğer generaller gibi geçmiş tecrübesi çoğunlukla karargah görevlerinden ibaret Guderian, diğer generallere göre oldukça saldırgan bir tutum sergiledi. Yani adam bayağı savaşa açmış. Tıpkı Erwin Rommel gibi cepheden komuta etme yöntemini benimseyerek kendini ateş hattının sıfır noktasına konumluyor. Saldırının siklet merkezini Aufkreis taktik metoduna göre yerinden yönetiyor. Fakat Erwin Rommel'in aksine iletişime çok önem verdiği için Siemens'in gelişmiş telsizleriyle sürekli ana karargaha bilgi veriyordu. Guderian'ın tank birlikleri 10 gün gibi bir sürede Polonya'da 330 kilometrelik bir mesafe kat etmişti ve çok az zayiat vermişti ama Polonya seferi sırasında ikmalin hala daha Alman ordusu için bir problem olduğunu fark etti. Sanılanın aksine Polonya seferi başladığında Alman ordusunun elinde çok az kamyon mevcuttu ve ikmal genelde at ve eşeklerle yapılıyordu. Bu da panzerlerin ikmalini çok geciktiriyordu.
Polonya seferi bittiğinde sarı durum olarak adlandırılan Batı cephesine yani Fransa seferine odaklanıldı. Bu noktada panzer birliklerinin yeniden teşkil edilip düzenlenmesinde Guderian önemli rol oynadı. Ayrıca Erich von Manstein'ın Ardenler'den başlayan yarma harekatının Hitler'in önüne gelmesini sağladı ve planı şiddetle destekledi ki Fransa seferini anlattığım bir video kanalda olduğu için bu kısmı pas geçiyorum. Devam edelim. Akabinde Doğu cephesinde Barbarossa Harekatı başladı. Barbarossa Harekatı'nın başlangıcında 2. Panzer Ordusu'na komuta etti. Guderian'ın panzer birlikleri Minsk ve Smolensk gibi önemli bölgelerde büyük Sovyet kuvvetlerini kuşatarak ve imha ederek Barbarossa'nın ilk aşamalarında büyük başarılar elde etti. Onun liderliğindeki birlikler Moskova kapılarına kadar ulaşan ilerlemede kilit rol oynadı. Guderian elindeki birlikler yetersiz olmasına rağmen kendisine verilen görevleri sahada inisiyatif alarak öyle ya da böyle yerine getiriyordu. Fakat Smolensk düştüğünde ve Moskova önlerine iyice gelindiğinde Hitler birden saldırı ağırlığının, dolayısıyla ikmalin Ukrayna üzerine kaydırılmasını istedi. Bunun üzerine Guderian'ın kuvvetlerinin önemli bir kısmı güneye kaydırıldı. Guderian ise bu yüzden kış gelmeden Moskova'nın ele geçirilme fırsatının kaçtığını düşündü ve kararını değiştirmek için 23 Ağustos'ta Hitler'in karargahına gitti. Hitler'in fikri değişmeyince 24 Ağustos'ta durumu kabullendi ve derhal Ukrayna'ya yapılacak saldırı için hazırlıklara başladı. 5 Eylül'de başlayan Ukrayna saldırısı Guderian'ın birliklerinin 10 gün sonra Kleis'i kuşatıp almasından sonra son buldu. Hitler tam bu noktada Moskova istikametinde ilerleyişin devam etmesi emrini verdi fakat Ağustos'taki fırsat kaçmıştı bir kere, kış geliyordu. Aynı zamanda Guderian'ın Ukrayna'ya yaptığı saldırı süresinde Sovyetler Moskova ve çevresine takviye birlik göndermişlerdi. Bunun yanı sıra Alman birliklerinin takviye sorunu 1941 kışına doğru kendini göstermeye başlamıştı. Mesela Haziran 1941'de harekat başında konuşlandırılan 3400 tanktan sadece 1700 tane kalmış ve sadece 137 tane yeni tank cepheye gönderilebilmişti ve panzer grupları arasındaki en kötü durumda olan birlik yine Guderian'ın tanklarıydı. Panzerlerin ancak %21'i çalışır durumdaydı. Buna rağmen Guderian'ın 2. Panzer grubu 30 Eylül'de bir kez daha Moskova'ya ilerlemeye başladı. Kış geldiği için yollar çamur deryasına dönmüştü. İlerleme zorluydu. Buna rağmen Guderian Sovyet savunmalarını yara yara Aralık ayının ortalarına kadar Moskova'ya ilerledi. Fakat Sovyetler karşı saldırılara başlamış ve kanatları tehdit eder hale gelmişti. Özellikle Tula'da bu durum katlanılamaz hale geldi. Bunun üzerine Guderian kuvvetlerini 80 kilometre boyunca uzanan dar bir savunma hattına çekti. Eriyen kuvvetleri ve zayıf ikmal neticesinde saldırı gücü tükenmişti. Ardından Guderian birliklerini 14 Aralık'ta Orel'in önündeki nehirlere çekerek daha büyük bir icat hareketine karar verdi. Bu geri çekilme Hitler'in Guderian'ın sevk ve idari becerilerini sorgulamasına sebep oldu ve 17 Aralık'ta Guderian'a yerinde kal emrini verdi. Guderian tekrar Hitler'in karargahına bizzat giderek kendisinden çekilme izni istedi fakat isteği reddedildi. Akabinde kendi inisiyatifiyle Hitler'i dinlemeyerek geri çekilme emrini verdi. Bu durumda Hitler'in emrine karşı gelmiş oluyordu. Yaşadığı tartışmaların ardından görevinden istifa etti ve diğer 40 general ile birlikte görevinden alındı. Bir süre kızağa çekildikten sonra 1943 yılında Zırhlı Birlikler Genel Müfettişi oldu. Guderian göreve başladığında Alman ordusu neredeyse her cephede ya kaybediyor ya da savunma pozisyonunda bekliyordu. 52 toplam 27 panzer tümeninden 5 tanesi lağvedilmişti. 1943'te Kursk taarruzu başladığında elde sadece 23 panzer tümeni bulunuyordu ve sadece 16'sı Doğu cephesindeydi.
Üstüne üstlük sadece bu tümenlerde genelde bir panzer taburu geliştirilmiş Panzer 3 ve Panzer 4'lere sahipti. Guderian hemen büyük çaplı yeniden teşkil operasyonuna girişti. İşte tam da bu noktada Guderian ile Erich von Manstein'ın zırhlı birlikler konusundaki görüş ayrılıkları iyice ayyuka çıktı. Manstein, Doğu cephesinde Stugg gibi kundağın motorlu topçu ve daha ucuz tank avcıları ile beraber ana muharebe tankı olarak hala geliştirilmiş Panzer 4'ü isterken Guderian ana muharebe tankı olarak Panther ve vurucu güç olarak ağır Tiger'lara güveniyordu. Ki genel cephe durumu ve özellikle Kursk Muharebesi gösterdi ki Erich von Manstein'ın istekleri daha uygulanabilir ve gerçekçiydi. Çünkü Almanların Panther ve Tiger'lar için yeterli üretim kaynağı yoktu. Gelişen silahlara ve teçhizata rağmen 1944'e gelindiğinde Alman Panzer tümenleri 1939 yılına kıyasla sadece 3'te 1 muharebe kapasitesine sahipti ki zaten Guderian'ın kendisine aittir. 20 Temmuz 1944'te Hitler'e karşı yapılan suikast girişimin ardından kimseye güveni kalmayan Hitler tarafından Kara Kuvvetleri Kurmay Başkanlığı'na atandı. Görevde olduğu süre boyunca Hitler'le ilk kez doğrudan tartışmaya girdi. Zaten 6 Haziran 1944'te Normandiya çıkarması da başlamıştı. İki taraftan kıskaca alınan Almanya'nın resmi teslim tarihi olan 8 Mayıs'tan 2 gün sonra Amerikan kuvvetlerine teslim oldu ki ne Guderian ne von Manstein'ın ne de Erwin Rommel'in kötü gidişat konusunda yapabileceği pek bir şey yok. Çünkü ortada özellikle 1943'ten sonra ciddi ölçüde hissedilen kaynak eksikliği ve Hitler'in saçma emirleri sorunsalı vardı ki bu durum Hitler'in Generalleri Konuşuyor kitabında çok detaylı bir şekilde anlatılmıştır. Alın o kitabı da okuyun derim. Bir videonun daha sonuna geldik. Savaşın Tanrıları serisi devam edecek. Kitap çekilişine katılmak için yorum yapıp like atmayı unutmayın. Çekiliş detayları açıklamada. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.